İsmim Neslihan. Grand Kartal Otel'de 5 sezon oyun alanında oyun ablası olarak çalıştım. Çocuklarla ilgileniyordum. Olayın yaşandığı gece oteldeydim. Koridorda toplanmış arkadaşlar, personel vardı. Herkesin üzerinde şort, tişört ve yatak kıyafetleriydi. Yatak kıyafetleriyle insanlar dışarıdaydı, yani koridordaydı. Sonrasında biz çıkışa yöneldik. Üçüncü kata yöneldik. Üçüncü katta çok yoğun duman gelmişti aşağıya doğru. Koridorlarda da mesela ikinci katın koridorunda da duman vardı. Biz çıkamadık. Yanımdaki arkadaş biz buradan çıkamayacağız galiba dedi. Ben diğer çıkış kapısının yerini biliyordum. Personeli aşağı kata yönlendirdim. Aşağıya gittiğimizde kayak odasının kapısı kapalıydı. Arkadaşlar kapıyı açalım dedim. Sonrasında kapıyı açtık ve insanlar dışarı çıkmaya başladı. Ben mesela dışarı çıktığımda dedim ki misafirler çıkmıştır dedim. Ondan sonra itfaiye arandı. İtfaiyenin hemen geleceğini düşündüm orada. Dedim ki yani çünkü Kartalkaya'da 5 tane otel var ve binlerce insan ziyaret ediyor. Ve burada bir itfaiye birimi vardır diye düşünüyorum. İtfaiyenin gelmesi en az 50 dakika. Yani bir ambulansın gelmesi, bir itfaiyenin gelmesi ki o akşam çok fazla don vardı. İtfaiyenin gelmesi en az 50 dakika sürdü ve geldiğinde 3 itfaiye geldi. Sadece birinde sepet vardı. Yanaşamadı bir türlü. Yarın görüşeceğiz öğretmenim, yarın görüşelim diye ayrıldığım çocuklarımın çıkması için çok bekledim ama gelmediler. Yani küçük yaşlardan itibaren tanıdığım çocuklar vardı. Yeni tanıştığım çocuklar vardı. Ve ben çocuklarım yani böyle bir son yaşamasını gerçekten çok üzüldüm. Bebeklerin camlardan atılması benim için çok büyük bir travma olarak kaldı. Yani benim o gün, yani o günü hatırlayıp o günden sonra hatırlamadığım tek bir günüm yok. O gün ben eve geldiğimde de üzerim is kokuyordu. Ama normal bir is kokusu değildi bu. Üzerim yanmış insan kokuyordu. İnsanların yanarak öldüğünü düşünmek gerçekten çok acı verici. Ama ben insanların şunu düşünmesini istiyorum. Biz odadan çıktığımızda tamam hani çıkabildik, hareket edebildik ama biz hastaneye gittiğimizde bizim akciğerlerimizde karbonmonoksit vardı. Ki yangın aşağıdan yukarıya doğru hareket ediyordu. Buna rağmen mesela biz etkilendik. Ben insanların birçoğunun dumandan etkilenerek öldüğünü düşünüyorum. Açıkçası yani önce bir uyku hali, bir baygınlık, sonrasında ölümün geldiğini düşünüyorum. Yani böyle düşünmek istiyorum. Bence böyle olmuştur. Belki bu insanları bir nebze olsa daha da rahatlatır diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle düşündüğüm zaman Biraz daha bir nebze olsa daha rahat, yani biraz daha iyi hissediyorum, öyle söyleyeyim. Ama o günden beri biz hala o gündeyiz. O günden çıkamadık. Yani yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? Bazı çocukları uzun süredir tanıyordum. Küçüklüğümden beri bazı çocuklarla yeni tanışmıştık. Ama yani bu çok şey değil çünkü hepsiyle yanınıza gelen çocuklar pek çoğuyla oyun oynuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, sarılıyorsunuz ve bağ kuruyorsunuz. Ve ben çocuklarımın çıkmasını çok isterdim. Yani ailelerin de gelmesini isterdim ama olmadı. Üzgünüm. İsmim Neslihan. Grand Kartal Otel'de 5 sezon oyun alanında oyun ablası olarak çalıştım. Çocuklarla ilgileniyordum. Olayın yaşandığı gece oteldeydim. İkinci katta, personelin bulunduğu katta konaklıyordum. Şu an bu açıklamayı yapıyorum çünkü orada personel yardım etmemiş veya insanları kaderine, ölüme terk edip gitmiş gibi bir şeyler yazılıyor. Videolarda veya yorumlarda bunu görüyorum. Yani buna bir açıklık getirmek için aslında konuşuyorum. O gece neler yaşandı? Önce ondan bahsedeyim. Ben neler yaşadım, nasıl geçti, nasıl oldu, ondan söz edeyim. Biz uyuyorduk. Daha sonrasında oda arkadaşımın gelip kapıyı açıp kızlar yangın var, uyanmanız gerekiyor dediğini duydum. O anda üst ranzadaydım ben. Üst ranzadan inip aşağıya atladım. Odadaki arkadaşım bir tanesi fenalık geçirdi, baygınlık geçirdi. Şu an iyi değilim, kesin hepimiz öleceğiz falan diye orada ağlamaya başladı. O anda arkadaşım şoka girdi. Tabii biz de şoktaydık ama biraz daha dirayetli durmaya çalışıyorduk. Arkadaşıma dedim ki hayır dedim, şu anda iyisin ve kalkacaksın ve biz buradan çıkacağız dedim. Tabii yangın var ama yangın ne kadar boyut, hangi boyutta, hangi sürede çıkmış ya da nerede olduğunu biz hiçbir şekilde bilmiyoruz.
Kaçıncı kattasın bu arada?
İkinci kattayız. Yangın arkadaşım da şöyle, o da arkadaşım da şöyle duyuyor. Arkadaşım koridorda arkadaşıyla oturup sohbet ederken yukarıdan ayak sesleri veya gürültü geldiğini duyuyor. Bize anlattığı şekilde bu. Sonrasında o gürültü seslerinden sonra birinin yangın var diye bağırdığını duyuyor. Yangın var diye bağırdığını duyunca o da odalara koşuyor. Sonrasında yanında bulunan arkadaş da kapıları çalıyor. Sonrasında biz üstümüzü giyindik, dışarı çıktık. Dışarı çıktığımda koridorun sonunda kayak hocalarının olduğu bölüm vardı. Orada hiç hareketlilik olmadığını gördüm. Ve oradaki insanların hala uyuduğunu düşündüm. Haberlerin olmadığını düşündüm.
Ve oraya koştum. Koştum, kapıları çaldım. İlk etapta uyanmadılar, kapıları açmadılar. Ben kapıları açılmayınca yumruklamaya başladım. Ben kapıları yumrukladıktan sonra insanlar dışarıya çıkıp ne oluyor dedi. Sonrasında geri koridora döndüm. Koridorda personel toplanmıştı.
Tahminen kaç tane kapıyı böyle yumrukladınız, kaç kişi çıkardınız?
Tahminen bir 5 kapıyı falan yumrukladım. Sonrasında onlar uyanınca ben tekrar koridora koştum. Tabii o anda biraz hani sürenin ne olduğunu da bilmiyorum, saatin ne olduğunu da bilmiyorum. Koridorda toplanmış arkadaşlar, personel vardı. Herkesin üzerinde şort, tişört ve yatak kıyafetleriydi. Yatak kıyafetleriyle insanlar dışarıdaydı, yani koridordaydı. Herkes birbirine bakıyordu. Kimse ne yapacağını bilmiyordu. O esnada ben insanlara bağırdım. Dedim ki arkadaşlar montlarınızı ve ayakkabılarınızı giyin. Dışarı çıkıyoruz. Bu şekilde bağırdım. Ben böyle bağırınca herkes odasına koştu. Sonrasında biz çıkışa yöneldik. Ama üçüncü kata yöneldik. Üçüncü katta çok yoğun duman gelmişti aşağıya doğru. Koridorlarda da mesela ikinci katın koridorunda da duman vardı. Biz çıkamadık. Yanımdaki arkadaş biz buradan çıkamayacağız galiba dedi. Ben 5 sezon orada çalıştım, 5 sezondur orada çalıştığım için diğer çıkış kapısının yerini biliyordum. Sonrasında aşağı iniyoruz dedim. Personeli aşağı kata yönlendirdim. Aşağıya gittiğimizde kayak odasının kapısı kapalıydı. Arkadaşlar kapıyı açalım dedim. Sonrasında kapıyı açtık ve insanlar dışarı çıkmaya başladı. Ben o esnada yanımdaki çalışma arkadaşımın yanında olmadığını fark ettim ve çıkmadığını fark ettim. Sonrasında o beni aradı, telefonla görüştük. O da aşırı heyecandan şok esnasında garaja yönelmiş ve çıkışı bulmaya çalışıyordu. Ben çıkamadım dedi. Ben çıkmasını bekledim. Bir iki dakika bekledikten sonra Kartal Otel'e, tünelden Kartal Otel'e çıktım deyince ben de dışarıya çıktım. Daha sonrasında şeye gittim. Otelin vadiye bakan tarafındaydık. Bir 60 kişi falan vardık diye düşünüyorum. Ve bir şeyler patlamaya başladı. Patlama sesleri geldi. 3.34'te çıktık ve o anda insanların itfaiyeyi aradığını duydum. Ama kimin aradığını bilmiyorum. Sadece insanların 3.34'te itfaiye aradığını duydum. Ben 3.34'te de şöyle, o esnada beni arkadaşım aramış. Telefonum ekran görüntüsü almış. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ekran görüntüsü aldıktan sonra ben o saatin 3.34 olduğunu biliyorum. Ben hani oradaki saatten bir şeyim yok, bilgim yok. Sonra biz dışarı çıktığımızda yangının 4. katta olduğunu gördük. Yangın 4. katta dedim ama ben hala şey düşünüyorum. Muhtemelen misafirler çıktı ve biz de şu an gideceğiz, misafirler otelden çıkmış diye düşünüyorum.
Ben personelin orada beklediğini görünce insanların vadiye bakan taraf, çünkü aşağısı uçurum, insanların orada beklemesinin doğru olmadığını düşündüm ve tekrar bağırdım. Arkadaşlar, otelin önüne doğru ilerleyelim. Otelin önüne doğru gittiğimde dışarıya birkaç tane insan çıktığını ve bazı insanların çıkamadığını, bağırışları ve çağrışları duydum. Çocuklarla ilgilendiğimi söylemiştim. Çocuklardan ikisi bana 7. katta kalıyoruz diye söylemişti. Öğretmenim biz 7. katta kalıyoruz dedi. Ben alttaki çıkışların, yukarıya çıkışların kapalı olduğunu bildiğim için 5. kattan girmeye çalıştım. İlk içeriye girdim 5. katta resepsiyonun oradan. Çok duman vardı, karanlıktı yani göremedim. Telefonumun flaşını açtım ve ilerlemeye çalıştım. Birkaç adım attıktan sonra ciğerlerime yumruk yemiş gibi bir ağrı hissettim ve geri dönmek zorunda kaldım. Ondan sonra diğer yan otellerden insanlar yardıma gelmeye başladı. Ben orada bulunan çocukları şeye götürdüm. Kartal Otel'in lobisine gidebileceğimizi söylediler. Personeli, dışarıda kalan, çünkü insanların bazılarının üzerinde hala şort ve parmak arası terlik vardı. İnsanlara yan otelin lobisine gidebileceklerini söyledim. Sonrasında yangından kurtulan çocukları da Kartal Otel'in lobisinde beklettim. Ve yanlarına personel koydum. Çünkü şunu düşünüyorum, aileler çıktığında çocuklarını rahatça bulabilsinler. Çünkü elektrik kesildi bir süre sonra ve çok büyük bir karmaşa vardı. O esnada aileler aşırı korktukları için çocuklarını bulamayabilirler ve çocuklar otelin içerisinde sıcak alanda daha güvende olurlar diye düşündüm. Sonrasında insanlara, çıkan insanlara ve orada yardım eden personele su dağıttım. Onu hatırlıyorum. Çok büyük bir mücadele vardı. Canhıraş şekilde insanlar mücadele ediyordu ve bazı insanlar kendilerini feda ettiler. Şöyle söyleyeyim. Bir tane arkadaşımın üzerine bir beyefendi düştü. Aslında düşmedi. Beyefendinin düşüşünü yavaşlatmak için arkadaşım orada bekledi. Ve beyefendi onun üzerine düştü. Hastaneye gittiğimizde mesela onun bacağı incinmişti. Sonrasında mesela atlayan kişi kurtuldu ama eşi ve çocuğu kurtulamadı.
Atlayan kişi kurtuldu mu peki?
Sonrasında mesela çarşaf gerildi, mesela yataklar getirildi. Şimdi o kadar zor bir durum ki, şimdi mesela öyle bir durumdasınız ki bütün vücudunuz titriyor zaten. Zangır zangır titriyorsunuz ama ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve gerçekten
Hani kötü durumdasınız ama insanlara yardım etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. 1, 2, 3, belki 4 ama sonrasında sizin de enerjiniz bitiyor. Bir beyefendi vardı, atlamıştı. Genç bir beyefendi, yanında da babası vardı. Sanırım babasının beli kırılmıştı. Beyefendinin de bacağı dönmüştü. Onu hatırlıyorum. Beyefendi size yaslanabilir miyim dedi. Hani otelin lobisine gitmek için. O süreçte ben oradaydım. Ben size yardım getireyim dedim. Çünkü ben orada kendime güvenemedim. Cesaret edemedim. Çünkü onunla birlikte ben de tekrar düşebilirdim. Çünkü gücünüz kalmıyor. Yok yani, gücünüz yok. Sonra iki tane çocuk çıkarıldı. Aile önce çocukları atmış. Sonra kendileri atlamış. Böyle bir durumdu. Çocuk, abla galiba belim kırıldı dedi. Ben hayır şu an iyisin. Ve gittiğimiz yerde beklememiz gerekiyor dedim. Oradan bir personel buldum. Hatta iki personel. Onunla birlikte çocukları şeye kadar, lobiye kadar taşıdık. Sonrasında çocuklara su verdim. Yanlarına tekrar bir personel koyup oradan uzaklaştım. Çocuklara aileniz gelecek diyorum ama bundan da ben de emin değilim. Sadece teselli olsun diye söylüyorum. Çocuklar aileniz gelecek. Sonrasında tekrar içeri girdiğimde çocukların ailesinin geldiğini gördüm ama onlar da yaralıydı. O süreçte bazı insanlar camlardan atlamak zorunda kaldılar. Dilara vardı. Dilara atlamadı. Dilara dumandan etkilenerek düştü, savruldu ve boynu kırılarak öldü. Sonrasında hemşireydi.
Dilara dediğiniz kişi kim Dilara?
Dilara otelin hemşiresiydi. Çok iyi bir insandı. Hayatımda gördüğüm en iyi insanlardan biriydi Dilara. Kimin neye ihtiyacı varsa ona yardımcı olurdu. İnsanların maddi durumuna, statüsüne veya hiçbir şeyine bakmazdı. Güldüğü zaman gözlerinin içi gülerdi. Babasının hastane masraflarını karşılamak için orada çalışıyordu. En son akşam da biz Dilara ile birlikte yemek yemiştik. Ve sonrasında Dilara'yı kaybettik. Yani odalarımız 4 ya da 5 kişilikti. Evet, o arada hatta bir tane odanın kapısını çalmayı unutmuşuz.
Kurtardınız.
Biz çıktıktan sonra çıkmışlar. Onlar da nasıl diyeyim size, başkaları gidip uyanmış. Mesela ben yanındaki odanın kapısını çalıyorum ama onlar da hiç duymuyor.
Ve zaten hastaneye gittiğimizde de bizim akciğerlerimizde karbon monoksit olduğunu söylediler. Yani benim ve oda arkadaşlarım, sadece benim değil. Çünkü ben tekrar girmeye çalıştım. Belki o süreçte duman yutmuşumdur diye düşündüm ama benim diğer oda arkadaşlarımın da akciğerlerinde karbon monoksit var. Yani şimdi şöyle, ben mesela dışarı çıktığımda dedim ki misafirler çıkmıştır dedim. Ondan sonra itfaiye arandı. İtfaiyenin hemen geleceğini düşündüm orada. Dedim ki yani çünkü Kartalkaya'da 5 tane otel var ve binlerce insan ziyaret ediyor. Ve burada bir itfaiye birimi vardır diye düşünüyorum. Hadi tamam, biz şeyi düşünmedik ama burada bir itfaiye birimi vardır falan diye düşündük. İtfaiyenin gelmesi en az 50 dakika. Yani bir ambulansın gelmesi, bir itfaiyenin gelmesi ki o akşam çok fazla don vardı. <sighs> İtfaiyenin gelmesi en az 50 dakika sürdü. Ve geldiğinde 3 itfaiye geldi. Sadece birinde sepet vardı. Yanaşamadı bir türlü. Çünkü arabaları çıkarmaları gerekiyordu. Arabalar olduğu için çıkamadılar. Ben en son şeyi hatırlıyorum. Arkadaşım içeride kalmıştı. En son çıkarılan kişi. Artık o kadar çok dua ettim ki onun çıkarılması için, diğer insanların kurtulması için ve yarın görüşeceğiz öğretmenim, yarın görüşelim diye ayrıldığım çocuklarımın çıkması için çok bekledim ama gelmediler. Ben diyorum ki hala umut ediyorum. Diyorum ki çıkacaklar diyorum. Bekliyorum orada. Yani bakıyorum, gidiyorum tekrar lobiye bakıyorum ve gelmediler. Çok küçüklüğü, yani küçük yaşlardan itibaren tanıdığım çocuklar vardı. Yeni tanıştığım çocuklar vardı. Ve ben çocuklarım yani böyle bir son yaşamasını gerçekten çok üzüldüm. Bebeklerin camlardan atılması benim için çok büyük bir travma olarak kaldı. Yani benim o gün, yani o günü hatırlayıp o günden sonra hatırlamadığım tek bir günüm yok. Ve o kadar çok keşke dedim ki, keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı. Yani bizim ne yapabilirdim, daha ne olabilirdi? Geriye dönüp o kadar çok düşündüm ki ya hani işte şuradan çıkabilir miydim ya da buradan çıkabilir miydim, böyle olabilir miydi, böyle olabilir miydi? Olmadı. Yangın 4. katta başlıyor. Belirli şekilde gözükmüyordu ama çok hızlı ilerledi. Yani rüzgardan dolayı mı yoksa bazı yerlerin baca görevi görmesinden dolayı mı bilmiyorum. Ama gerçekten mesela itfaiye geldiğinde ben yangını, alevleri bacadan görüyordum. Üst katıdan, yani çatıdan görüyordum. Öyle söyleyeyim size. O anda itfaiye geldi. Ben şeyden sonra hastaneye gittim. Çünkü çok başım dönmeye başladı. Arkadaşlarım kusmaya başlayınca onları almaya gelen hani bol bir arkadaşım var. Aileleri almaya geldi. Ben de onlarla birlikte hastaneye indim. Hastaneye indiğimde elimde birinin kanı vardı. Ben elimde kan olduğunu gördüğümde acaba yaralandım mı diye düşündüm. Baktım yaralanmamışım.
Ve birinin kanının elimde olduğunu gördüm. Ve ben o an kendimi çok yani dirayetli durmaya çalıştım. Çünkü insanların size ihtiyacı var. O an hıçkırarak ağladım. Ve benim hastaneleri gezdim, morgları gezdim. İnsanlar, aileler gerçekten çok kötü durumdaydı. Ve insanların acısını yüreğimde hissettim. Bir daha böyle bir şey yaşamasını kesinlikle istemem. Ve bunun yani bilmiyorum önleminin alınması gerekiyor artık. Ben şöyle söyleyeyim, 2023 depreminde benim ailem deprem bölgesindeydi. Ailem bundan etkilendi. Beni en çok sarsan şey, hatta beni böyle yaralayan, hani düşündüğümde bile kötü hissettiren şey, benim yaşadığım, hani yaşadığım değil, doğup büyüdüğüm şehrin günlerce ceset kokması. O gün ben eve geldiğimde de üzerim is kokuyordu. Ama normal bir is kokusu değildi bu. Üzerimiz yanmış insan kokuyordu. Farklı bir kokuydu bu ve çok kötü. Sonrasında mesela bazı arkadaşlarımızın belirli eşyaları odadan çıkarılmıştı. Benim de öyle. Bir arkadaşımızın cüzdanı çıkarıldı. Arkadaşım cüzdanı poşetinden çıkardığı anda o koku gerçekten dayanılmazdı. Yani iki yıl içerisinde hem depremi hem yangını yaşamak gerçekten çok zor. İster istemez yorumlara baktım. Videoların altındaki yorumlara bakıyorum. Bence çok yaralayıcı. Çünkü biz o süreçte gerçekten personel olarak elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Evet, keşke daha fazla şey yapabilseydik. Evet, keşke insanlar ölmeseydi. Keşke hemen çıkabilseydik. Keşke bunlar yaşanmasaydı. Ama bazı yorumların da haksızlık olduğunu düşünüyorum. Yani bu yaralayıcı. Beddua edenler, küfür edenler, ondan sonra bizi başka başka şeylerle itham edenler, aşağılayanlar. Bence bunlar çok yaralayıcı şeyler. Yani orada olmak çok farklı bir şey. Orada olmak, onları yaşamak, o şeyleri yaşamak. Ya mesela evet, koşup yardım etseydiniz. Ama biz zaten yani içeri girmeye çalıştık ve giremedik. İlerleyemedik, gidemedik yani. Ben yani 7. Katta kalan çocuklarımız vardı. Onları almak için tekrar içeri girmeye çalıştım ama ilerleyemedim. Sonrasında mesela çarşaf, niye diğer otelin personelleri gelip yardım etmemiş falan.
Herkes elinden geleni yaptı. Zaten o kadar şey ki yani gücünüz bir anda bitiyor. Yapamıyorsunuz. Bir yere kadar. Zaten siz de şoktasınız. Ve yani şunu söyleyeyim, ben dediğim gibi koridora çıktığımda insanlar ne yapacağını bilemiyordu. Herkes bekliyordu.
Peki.
Daha öncesinde Kasım ayında Bolu'da bir deprem olmuştu. Düzce merkezliydi. Orada uyku esnasında yakalanmıştık. Benim oda arkadaşım, ev arkadaşım, ben şoka girdim. Uyandığımda odama geldi. Hani o geldi beni uyandırdı. Dedi ki neden bekliyorsun? Ben sadece onun yüzüne bakmışım. Ondan sonra bana demiş ki üzerini giy, çıkıyoruz. Öyle dediği için ben kıyafetlerimi giyip dışarı çıkmışım. Ben mesela kıyafetimi giydiğimi ondan sonraki gün öğlen fark ettim. Çünkü sonrasında tekrar artçılar devam etti. Orada bunu deneyimlediğim için insanların şok esnasında komutları algıladığını ve gerisini algılamadığını, karmaşık konuşmaları algılamadığını o zaman fark etmiştim. Ve o esnada ben de öyle insanlara komut vererek onların dışarı çıkmasını sağladığımı düşünüyorum. Bir 40 kişi vardı. Alt katta kalan arkadaşlar da vardı. Ondan sonra onlar da bizimle birlikte kayak odasından dışarıya çıktı. Bir 40 kişi olduğunu düşünüyorum. Ama biz zaten dışarı çıktığımızda da otelin önünde bekleyen bir 60 kişi falan vardı. Belki diğer otelin personelleri de geldi bilmiyorum ama orada bir 60 kişi falan vardı diye hatırlıyorum. Söylemek istediğim şey şu, insanların yanarak öldüğünü düşünmek gerçekten çok acı verici. Ama ben insanların şunu düşünmesini istiyorum. Biz odadan çıktığımızda tamam hani çıkabildik, hareket edebildik ama biz hastaneye gittiğimizde bizim akciğerlerimizde karbonmonoksit vardı. Ki yangın aşağıdan yukarıya doğru hareket ediyordu. Buna rağmen mesela biz etkilendik. Ben insanların birçoğunun dumandan etkilenerek öldüğünü düşünüyorum açıkçası. Yani önce bir uyku hali, bir baygınlık, sonrasında ölümün geldiğini düşünüyorum. Yani böyle düşünmek istiyorum. Bence böyle olmuştur. Belki bu insanları bir nebze olsa daha da rahatlatır diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle düşündüğüm zaman biraz daha bir nebze olsa daha rahat, yani biraz daha iyi hissediyorum, öyle söyleyeyim. Ama o günden beri biz hala o gündeyiz. O günden çıkamadık. Yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? Yani insanların bizi suçlamasını istemiyorum.
Çünkü biz de kolay şeyler yaşamadık. Biz elimizden geleni yaptık. Ben yapılan yorumların haksız olduğunu düşünüyorum. Lütfen yorum yaparken ya da insanlar hakkında konuşurken elinizi vicdanınıza koyun. Sadece denetleme olduğunu duydum. Bunlar personeller yanında pek konuşulan şeyler değildi. Belirli personeller kendi aralarında konuşuyordu. Yani bu konuda pek bir fikrim yok açıkçası. Denetleme olduğunu biliyorum. Denetleme ekibinin otele geldiğini biliyorum. Ama detayları tam olarak bilmiyorum. Deprem konusu insanın aklına geliyor ama yani bunun yaşanacağını düşünemiyorsunuz. Ben hatta dışarı çıktığımda bile de diyordum ki insanlar gelecek. Bekliyorsunuz, umut ediyorsunuz. Yani çocuklar çıkacak, gelecek. Ama öyle olmadı. Ben çocuklar için sinema yapıyordum. Bu aslında kendimi hani düşündüğüm zaman birazcık da böyle çocukların son saatlerinde çocukların mutlu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çocuklar o gün benden popcorn istemişti. Öğretmenim mısır ve popcorn ve şey istiyoruz, film istiyoruz demişlerdi. Tamam çocuklar dedim. Çocuklar için mısır ve patlamış mısır ve popcorn kutusu getirdim. Sonrasında film saatinde bunu çocuklar için hazırlattım. Çocuklar çok mutluydu. Yani hatta bir tane çocuğun babası şey demişti. Çocuğum bugün rahat uyuyacak çünkü popcorn yedi. Yani çünkü çok istiyordu ve yedi bunu. Mutlu mutlu oldu diye. Çocuklar öğretmenim yarın yine olacak mı diye sordular bana. Evet çocuklar, yarın yine gelebilirsiniz. Hatta açtığım filmin devamını da açacağım sizin için dedim. Bekir vardı. Ailenin en küçüğü. Uykusu gelmişti. Abisi ve ablası gibi dayanamadı. O erkenden uyumak istedi sanırım. Onu ailesine götürdüm. Bekir'i ailesine götürürken Bekir elimi sakın bırakma tamam mı dedim. Tamam dedi. Ve ben gidene kadar elimi hiç bırakmadı. Sonrasında ailesine teslim ettim. Çocuklar bazıları yanından ayrılmak istemediler. Gitmek istemiyoruz dediler. Ben de çocuklar olmaz. Yarın kayak dersiniz var. Şimdi gitmelisiniz, yarın yine görüşeceğiz dedim. Hatta benim yanımdan ayrılmak istemedikleri için ben asansörü çocuklarla birlikte bindim. Ondan sonra vedalaştık. Onları odasına gönderdim. Bazı çocukları uzun süredir tanıyordum. Küçüklüğünden beri bazı çocuklarla yeni tanışmıştık. Ama yani bu çok şey değil çünkü hepsiyle yanınıza gelen çocuklar pek çoğuyla oyun oynuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, sarılıyorsunuz ve bağ kuruyorsunuz. Ve ben çocuklarımın çıkmasını çok isterdim. Yani ailelerinin de gelmesini isterdim ama olmadı. Üzgünüm.